Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bu videoyu çekiyordum ama şeyimin azizliğine uğradım. Hafıza kartımın. Gene videom yarıda bitti. Ama size sözle anlatmak istiyorum gene de. O kadar çektim, uğraştım ama burada maalesef kesti videomu. Şimdi sözle anlatmak istiyorum. 5 ile başladım. 6 sıra çıktım. 6 sıra çıktım ve bir gözleme içine 3 tane pırpır. 3, 6, 9, 12, 15. Ben bunu biraz küçülttüm. Tülbent boyu yaptım. 15 olan zürafamda 13 sıra çıktım buradan böyle. 13 sıra çıktıktan sonra bu kısmına geldim ve bu kısmının burada videom sona erdi ve yarıda kaldı. Yarıda kaldığı için mecbur devam etmek istiyorum. Şimdi aşağı indik. Şuradan tekrar göstereyim diyeyim. Benim için tekrar oluyor ama sizin için baştan olmuş oluyor. Bir tane indiğimiz zaman dibe iniyoruz. Yan zürafasına ve diğer zürafaya atlıyoruz. Bir zürafa yapıyoruz. Aynı zürafanın içine bir defa daha batıyoruz. Yan zürafaya geçiyoruz. İki zürafa içine 3 ile başlıyoruz kızlar. 1, 2 oldu ya şimdi. Aynı zürafaya battım ve 3 oldu. Şimdi 3 gözlemeyi ortadan arttırarak 3 sıra çıkıyoruz. İnanın baştan anlattım. Borusuyla itibaren tekrar söyleyeyim. 5 ile başladım ben. Şu modeli 6 ile başlıyoruz ama ben bunu biraz tülbent boyu olsun diye küçülttüm. 5 ile başladım. Bunu 6 zürafa ile başlıyoruz. 6 sıra 7 sıra çıkıyoruz. Aynı 6 zürafanın tek gözleme üzerine 3 ile başlıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15, 18 oluyor. 18'i de 13 sıra yok 15 sıra çıkıyoruz. Bunu ben küçülttüğüm için mesela ben bunu 18 değil de 15 yaptım. 5 gözlemeyle başladım. 6 gözlemeyle başlamadım. Ufak olsun diye. İkindi oldu. Sabahtan beri buna uğraşıyorum ve en son baştan çekemiyorum. Hafızam dolu gösteriyor. Bir telefoncuya göstereceğim. Sözle anlatmaya çalışacağım. İnşallah yapabilirsiniz. Dediğim gibi 5 gözleme ile başladım. 6 sıra çıktım. 6 sıra çıktığım gözlemenin bir tanesine 3, ikinci gözlemeye 3, her gözlemeye 3 ile başladım. Ne oldu? 5 gözleme olduğu için 3, 5, 15. Zürafam 15 sayısına ulaştı. 15 sayısını da dolana dolana 13 sıra gittim. 13 sıra gittikten sonra da bu yapraklarını yapıyorum şimdi.
Şimdi bu üçüncü sıram, son sıram. Şöyle göstereyim. Ortadan arttırarak iki gözümü içine 3 ile başladım. 1, 2, 3 sıra. Dördüncü sırada eksiltiyorum kızlar. 3, 2, 1 yapacağım şimdi. Şöyle de göstereyim. Bunu tülbent boyu olarak düşündüm. Ama isterseniz büyük yapmak isterseniz de dediğim gibi borusunu 6 ile başlayın. Ama bu küçük tülbente ideal diyorsanız da 5 zürafa ile başlayın. 6 zürafa da olsa 3 ile yapıyoruz gözlemenin içine. 5 de olsa yöntem aynı. Şimdi aşağı iniyorum. Şöyle göstereyim tekrardan. Hiçbir sıra atlamadan en son 3 ile başladığım yere de iniyorum şu anda. Ondan sonra kızlar bakın bitirmiş oluyor. Şöyle bir daha göstereyim. Bunun 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaprağı var. 6 ile başladığımız için üçerli olduğu için. Bunu da 5 ile başladığım için 5 yaprağı var. Tekrar yan gözlemeye iniyorum. Birleştirme yeri de bura. Ondan sonra şu dip kısmına bir tane daha batıyorum. Arada hani bir tane gözlememiz boş ya. O gözlemeyi de buraya yapmış oluyorum. Şöyle göstereyim. Şu aralardaki gözleme yani şöyle şu aralardaki gözleme. Şimdi bunu içe çekelim. Keseyim. Hazır elimdeyken şöyle korkutayım. Orada çirkin bir görüntü olmasın kızlar. Şöyle bir kalemim var. Bakın. Burada size bir tüyo daha vereyim. Taş gibi durmasını istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Bu çakmak ütüsüdür, tamam mı? Bakın. Kalemi hemen kenara alayım. Şimdi şu kısımlarına gelelim. Bu kısımlarını da şöyle elimizle şöyle kıvırıyoruz. Bakın şöyle tutuyoruz, kıvırıyoruz. Genelde bunu yapan arkadaşlar bilir. Bakın şöyle.
Bakın. İkisinin ebatını da göstereceğim size şimdi. Gene dediğim gibi ben videomu hazırlamıştım. Yeşil yaprağını da size anlatmak zorunda kalacağım. Bunu da 5 ile, bak mesela bunu 5 ile başladım ya, bunu 6 ile başlıyoruz. 6 sıra çıkıyoruz. Bir gözüme burada, bir gözüme karşıda kalıyor. İki zürafanın içine yaparsanız yaprak daha geniş durur. Aslında bir zürafanın içine yapmış Aslı. Ben iki zürafa içine yaptım ki geniş dursun diye. Ne yaptım? 6 sıra çıktım. 2 zürafanın içine 3 ile başladım. 4 5 yaptım. 4 3 2 1. Aynı karşıya geçtim. Aynı şekilde 3 4 5 4 3 2 yaptım. Şimdi şu iğnemden hemen ipimi çıkarıyorum. Önce bir dakika. Şöyle tutalım. Şuradan iç içe geçireceğimiz için boruyu ben açılır kök yapmadığım için, iki kanadın üstüne yaptığım için şey yapıyor. Biraz sıkı ama orada gözümüm illaki görünüyor kızlar. Şöyle tutayım. Hep beraber iğnemi çıkarttım. Biz bunu bunun için oturtturacağız. Çekin. Yapraktan tutun, çekin. Bakın. Şöyle. Gördünüz mü? Şimdi hemen ben pırpırını da yapmıştım. Orta şeyini. Ortasına koyacağım pırpırı şöyle göstereyim size. Yarıda kaldığı için mecbur bu şekilde anlatıyorum. Az çok iğne oya yapan arkadaşlarımız ne demek istediğimi anlar arkadaşlar. Parmağımda 10 kere doladım. Şöyle parmağıma yeşil ipimi şöyle göstereyim. Farz edin ki bu yeşil ipim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve buradan düğümü kattım iki kere. Ondan sonra da bu hale aldı. İkişer ikişer de ne yapıyorum? Şeyini, tohumunu yapıyorum. 3 ile başlanıyordu aslında tohumu. Ben bunu 2 ile başladım. Biraz motifimi küçülttüğüm için tohumları çok kaba olmasın diye tohumlarımı da 2 ile başladım. 2 karşıya geçiyorum. 1 oy takılma. İp nomu da vereceğim kızlar. Hoşunuza gittiyse tülbentinizin, gerçi tülbentinizin rengine göre yaparsınız ama bu ip rengi de hoşunuza gittiyse ben onun hemen numarasını da size verebilirim. Ne oldu? 2 oldu. 5 tane böyle yapacağım. Nasıl yapıyorum onu da göstereyim. Şöyle 2 tane dal alıyorum. Şu iki dal. İki dalın içine 2 ile başlıyorum. Bu da üçüncüsü zaten.
Keşke videom bir yerde muhtemelen ben onun ayarını mı kapattım, ne yaptım bilemedim. Aslında ikidir bu sorunu yaşıyorum. Hiç video kaydedemiyorum. Bir tane video kaydettiğimde ikinci video yarıda kesiliyor. Bunu göstermem gerekecek. Şimdi gene aynı şekil yaptım kızlar. Bir daha göstereyim. 1 2. Aynı şekilde. Biraz küçültelim ki altta kalsın ipimiz, çevre kirliliği vermesin. Görsel kirlilik daha Türkçesi. Şöyle bir. İsterseniz de 3'te yapabilirsiniz ama ben bunu ufak olduğu için öbürü 6 gözlemeyle başladım. Bunu 5'te başladığım için bir tık küçük oldu. Göstereceğim en sonunda zaten. En son bitişinde tekrar sayılarını vereceğim. Bunu da kesiyorum. Ne oldu? 4 tane oldu. Şimdi en son 2 tane kaldı. 2 mi 3 mü bakayım? 2. 10 tane doladığım için, ikişerle aldığım için 5 tane şey olması lazım. Neydi? Tohum. Bu da sonuncu arkadaşlar. İnanın çok üzüldüm. Çok canım sıkıldı. Böyle de bırakmak istemedim. Anlamadığınız bir şey olursa da yazarsanız cevap veririm. 25. dakikada videom duraklattı. İki videoyu da birbirine eklemeyi bir şey bilmediğim için onu da yapamadım. İnşallah onu da öğrenirim. Böyle bir sorun çıktığı zaman onu da hallederim. Şimdi şurada bir görselimde bir şey takılıyor benim. Şurada bir parça bir ip var. Çakmakları şöyle yapın. Şu kısımdan itibaren şöyle tutun. Böyle teker teker ortalayın kızlar. Bakın yanman oluyor ya, bunlar illaki oluyor. Ne oldu şu şekil. Yan olanlar da elimizi ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Biraz da yamuk olsun. Azıcık dua şeyi olsun. Şimdi şuradan Şu diptekini de bir keseyim. Onu da bir korkutayım. Hemen buna da şöyle iğneme rahat geçirmek için ben hep yakarım. İpimi kesinlikle kopartmıyorum kızlar. Yani makasla kesmiyorum. Sadece şurayı da keserim. Şey yapmama gerek yok. Şimdi bunu da hemen tohum olduğu için buradan başlıyorum. Şöyle göstereyim. İkinciyi de göze baza alarak. Hı. Nerede o? Buradan çıkacağım arkadaşlar. Gayet çekip oturttuktan sonra bu bizim şeyimiz, dipte kalan kısmı. Hemen bunu kesiyoruz. Tamam. Pembe ile yeşilimizi de ne yapıyoruz kızlar? Bağlıyoruz. Ondan sonra da onu kesiyoruz. Bir. Şöyle de iki. Bunu da temizleyelim. Hemen bunu da bir korkutalım. Okey, bakın görün. Şimdi bu iğnemizde kalan ipimiz var ya arkadaşlar. Şöyle tutalım. Bununla da şöyle göstereyim. Dikmek istediğimiz yer mesela burası ya, örnek vereyim. Böyle buradan dikiyoruz. Şimdi aradaki farkı görmenizi istiyorum. Bir tık daha küçük oldu. Yani ikisinin sayılarını da vereyim. Şöyle elimin içine koyarak. Büyük olanının sayısı kızlar 6 ile başlıyoruz. 6 sıra çıkıyoruz. 6 gözlemenin içine, yani şu bir gözlemenin içine şöyle göstereyim. 3 tane pırpırlı zürafa yapıyoruz. 3, 6, 9 diye düşünün. Bu renkten, içindekinden bahsediyorum. Ve buradaki sayımız 18 oluyor. Şuradaki zürafamızın sayısı 18. 18 sırayı da kaç sıra çıkmışız? 15 sıra çıkmışız ya da 16. İstediğiniz görseline bakın ama 15 diye biliyorum. 15 sıra çıktıktan sonra şu şekilde aynı. Buralar aynı kızlar. Bunu da ben ne yaptım? 6 gözlemeyle değil de 5 gözlemeyle başladım. Gene 5 gözlemeyle başladım ama 13 sıra çıktım. Buradan 3 fazla ya, buradan da 3 eksilttim. Alttan 6, buradan da 5 yaptım. Bunu da 13 sıra çıktım. Devam ettim. Sadece aradaki fark bir tane gözlemede 3 tane şey, bir zürafada 3 tane zürafa eksiltmiş olduğumuz için bu tülbent boyu oldu.
Bu da şal, namaz başörtüsü, peçete, havlu, çok amaçlı istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Sadece bir tane zürafa eksik. 6 zürafa ile başladım, 5 ile başladım. 6 zürafa ile başladığımı 18 oldu, 5 ile başladığımda 15 oldu. Şöyle bakarsanız anlarsınız. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bu yaptığım ipin numarası da 893. Numarasını vereyim. 269'da şeyim, yeşilim. Sarım zaten kaçtı? 717. Bu kadar arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir bilgi olur. Yapmanızı, denemenizi isterim. Ama tülbent boyu çok güzel oldu. Her türlü gider kızlar. Bu biraz büyük olduğu için aynı ebatta değil ama bir tık küçüğünü anlatmış oldum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.